Ferit, iyi misin?
İyiyim.
Pek iyi görünmüyorsun. Konuşmak ister misin? Peki. Belli ki benimle konuşmak istemiyorsun. Bir arkadaşın olsa, kardeşin gibi sevdiğin bir dostun olsa konuşup içini dökerdin, rahatlardın belki. Yani ben olsam öyle yapardım. Şu Seyis'in oğlu Yaman. O gün onun için o kadar endişelendin ki. Belli ki onu çok seviyorsun. O senin can dostun değil mi?
Değil. O benim dostum değil. Kimse benim dostum değil.
Tamam, kızma. İçinde çözemediğin düğümler var. Onları çözmen için yardım etmeye çalışıyorum sana.
İçimdekiler seni ilgilendirmez. Sen git kendi içindeki düğümleri çöz.
Peki.
Kalp Yarası ATV'de.